Herkese merhabalar. Bugün sizlere insanlar neden Kanada'dan geri Türkiye'ye dönüyor? Birazcık bunlardan bahsedeceğim. Biraz şahit olduğum örnekler, biraz kendi fikirlerim. Ee, bunları da katıp bir küçük video çekeyim istedim. Şimdi öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi birde yeni bir konsept belirledim. İnşallah Mila'dan fırsat bulursam haftanın altı günü bir iki dakikalık soru cevap videoları koyacağım. Haftanın bir günü de bu şekilde yine eskisi gibi uzun videolarımdan koyacağım. İnşallah buna uyarım. <laughs> İstikrarlı bir şekilde videolarımı yüklerim diye düşünüyorum. Geçen iki, geçen ilk iki dakikalık videomu yükledim. Ee, şey yazmış arkadaşlar. İyi de çok kısa oldu bu. <laughs> İlk zamanlar ben, yani alışmayanlar, yani al-, alışmamış olan arkadaşlar, yeni takip edenler böyle kırk beş dakikalık, otuz dakikalık video yüklediğim zaman ya bu ne kadar uzun video diye hep şikayet ediyorlardı. Demek ki alıştırmışım insanları, iki dakikalık video kesmedi. <laughs> Evet, konumuza gelelim. İnsanlar neden Kanada'dan Türkiye'ye geri dönüyorlar? Bir dünya masraf ediyoruz, bir sürü fedakarlıklar yapıyoruz, her şeyi göze alıyoruz. Garsonluk yaparım, temizlik yaparım, çocuk bakarım diyoruz. Atlıyoruz, tasımızı taramızı satıyoruz. Ondan sonra <laughs> iki bavulla Kanada'ya geliyoruz. Bakıyoruz bir sene, iki sene bir şeyler için kovalıyoruz. Sonra bir bakıyoruz ki her şey hiçbir şey umduğumuz gibi değil. Sonra gerisin geri dönüyoruz. Peki bunlar neden, neler olabilir? Şimdi birinci, benim birinci fikrim şu. İnsanlar Türkiye'de bir kaos içindeler ve umutsuzluk içindeler. Ve zannediyorlar ki Kanada'da bunların hiçbiri yok. İşte Kanada'da her şey çok güzel olacak. Ne olursa olsun orada işte garsonluk da yaparım, evde temizlerim, çocuk da bakarım. Bir şekilde düzenimi tuttururum ve orada yaşarım. İşte en kötüsü ne olabilir ki Kanada'da olurum diyorlar. Ama bu öyle işte ne olursa yaparım yeter ki Türkiye'den kurtulayım mantığıyla olmuyor. Ee, gerçekten Kanada'nın, e, <laughs> yani doğru, benim gerçekten bu üç senenin vermiş olduğu tecrübeyle fikrim şu ki Kanada'nın burada çok üst düzey çalışanlara ihtiyacı yok arkadaşlar. Çünkü Kanada'da yaşayan, Kanada'da doğmuş yani yerli halkın eğitim düzeyi çok üst seviyelerde. Bırakın üniversite mezunu, herkesin en az iki tane diploması var, yüksek lisansı var, master'ı var falan filan. Yani zaten burada aldıkları eğitim çok üst düzeyde e, ve burada artık yani buradaki o üst düzey çalışanların, e, üst düzey kadroların hepsi zaten yerli halkla doluyor.
Peki Kanada neden bu kadar göç alıyor? Çünkü orta seviye ve alt seviyedeki istihdamlarda bir boşluk var. Bunun için de alıyor da alıyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani aslında biraz şöyle düşünün. Türkiye'de yaşayan Suriyeli vatandaşlar nasıl Türklerin daha az çalıştığı mavi yaka işçi kadrosunu dolduruyor. Ee, daha böyle alt düzey işlerde çalışıyorlar ve o kadroları dolduruyorlar. Neticede onlara da ihtiyaç oluyor. Burada da aynen o şekilde. İşte e, yol yapımı, işte construction dedikleri inşaat sektöründe, ondan sonra e, tabiri caizse burada Uber deniliyor. Yani ben gerçekten hiçbir Kanadalı'nın burada burada Uber yaptığını görmedim. E, yani yeni gelen göçmenler işte restoranları, e, taşı, taşımacılığı e, ve e, işte daha böyle <laughs> yani yanlış anlamayın ama getir götür işleriyle uğraşıyorlar. Yani çok nadir işte bir iş teklifi üzerine ya da Türkiye Türkiye Kanada bağlantılı firmada çalışan arkadaşların iş yeri anlaşmalarıyla gelenlerin dışında gelenlerin yüzde sekseni dil okuluyla da gelip kalsalar, college'la da gelip kalsalar burada üst düzey işlerde e, yer alamıyorlar. Zor yani. Ben bunun yüzdesini yüzde seksene yüzde yirmi olarak size e, söyleyebilirim. Yani aksini iddia eden varsa yorum olarak yazabilir. Velhasıl biz Türkiye'den buraya gelirken ne olsa yaparız. Gerçi ben hiç bu, bu şekilde gelmedim. Çağlar birazcık bu kafayla gelmiş <laughs> olabilir ama ben oraya gelip asla baştan başlayamam kafasıyla gelmiştim. Ama ben de birçok işte bulundum yani. Yemekte taşıdım, Uber'da yaptım, diş kliniğinde çalıştım, sekreterlik yaptım, bu işleri yaptım. Ama çok uzun süre yapabileceğiniz şeyler değil arkadaşlar. Yani e, bir yerde tıkanıyorsunuz. Çünkü ülke ülke zaten çok böyle sosyal bir ülke değil. Yani böyle insan ilişkileri açısından bahsediyorum. Dolayısıyla siz buraya geldiğiniz zaman o Türkiye'de bıraktığınız sıcaklığı zaten bulamıyorsunuz. Asla bulamıyorsunuz. Ve aile özlemi ağır basmaya başlıyor. İşte Türkiye'deyken belki ailenizle aranız iyi değil. Belki o yakın çevreniz, o samimi çevreniz sizin gözünüze gözükmüyor. Hatta ne kadar uzak olsanız o kadar iyi olacağını düşünüyorsunuz. Ama kazın ayağı öyle değil. Onları özlemeye başlıyorsunuz. Her şeyi yavaş yavaş özlemeye başlıyorsunuz. Kültürünüzü özlemeye başlıyorsunuz. İnsan ilişkilerinizi özlemeye başlıyorsunuz.
Memleketinizin sıcaklığını özlemeye başlıyorsunuz. İklimi özlemeye başlıyorsunuz. Ve buradaki zorluklar size artık ağır gelmeye başlıyor. Çünkü Türkiye'de her ne, ne olursa olsun Türkiye'de bir tık daha iyi şartları bırakıp burada bir kademe, hatta iki üç kademe daha alttan başlıyorsunuz. Hani bunu iki üç beş sene içerisinde belki bir iki tık üste taşıyabilirsiniz ama emin olun Türkiye'de iyi konumda işte öğretmen, memur gibi böyle orta düzey yönetici ya da üst düzey yöneticilerin e, kendi konumuna burada gelmesi minimum beş yıl olarak düşünüyorum. Mesela size gerçek olan bir örnek vereyim. E, arkadaşımızın başına geldi. Diyelim ki adınız Volkan. Volkan olarak iş başvurusu yapıyorsunuz burada. Çok da kalifiye bir elemansınız aslında. Baktığınız zaman başvurduğunuz pozisyonun neredeyse onda dokuzuna uyuyorsunuz. Adınız Volkan olduğu için alınmıyor. Yani üç ay boyunca iş arıyorsunuz, başvuru yapıyorsunuz, yapıyorsunuz ki hiçbir şekilde geri dönüşü yok. Adınızı Jordan ya da işte Mike olarak <laughs> falan değiştiriyorsunuz C V'nizde ve bir ay içerisinde başvurularınızın hepsine geri dönüş alıyorsunuz. Gerçekten bunlara şahit oluyoruz. Ee, burada her ne kadar ırkçılık yok denilse de, yani biraz değil zaten herkes Kanada tecrübesi istiyor. Sizin Kanada tecrübeniz olmadan size şans vermeleri birazcık zor. O yüzden gelenler direkt paralı işlerin de dışında gönüllü işler yapıyorlar ki sırf Kanada tecrübesi olarak C V'lerine ekleyebilsinler. Haliyle bunların hepsi ilk zamanlar e, tabii ki yapacağım ya, işte ben bunları göze alarak geldim olsa da artık birkaç sene sonra size ağır geliyor. Zaten burada para kazanmıyorsanız, belli bir bütçeyle buraya gelmişseniz, yani Türk parası her geçen gün değer kaybettiği için, nasıl diyeyim, ayda iki üç bin dolar bile geliriniz olsa burada, hani aynı zamanda da bankada Türkiye'den buraya getirdiğiniz bir paranız olsa, inanın size yetmeyecek. Bir buçuk iki sene sonra Türkiye'deki paranızı bitirmiş olacaksınız. Ve burada kazandığınız para da size sadece gününüzü döndürecek. Ve siz diyeceksiniz ki ya ben buraya niye geldim? Hiçbir şey, yani birin üzerine bir ekleyemiyorum. Üstüne yani sadece gün geçiyor burada. Gününüzü döndürebiliyorsunuz. Ve ailenizden ayrısınız. Ee, bayramlarda, seyranlarda herkes orada. Bütün yakınlarınız bir aradayken siz buradasınız. Bütün doğum günlerini kaçırıyorsunuz. Bütün özel günlerinizi kaçırıyorsunuz. Sürekli işte bir görüntülü konuşma. Artık bir süre sonra bunalıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki lanet olsun. <laughs> En kötü şartlarda bile Türkiye buradan daha iyidir diyorsunuz ve Paydos. <laughs> Yani bu sebeplerin, gerçekten geri dönme sebeplerinin yüzde ellisi bu şekilde oluyor. Dinlediğim hikayelerin yüzde ellisi bu şekilde. Ee, birkaç arkadaşıma geri dön, geri dönmüş birkaç arkadaşıma aslında videolarımda yer vermek istedim ama çoğunun hala Kanada'yla bağlantıları devam ettiği için e, maalesef gönüllü olmadılar. Ama birebir dinlediğim ve şahit olduğum konuların çoğu bu sebeplerden dolayı oluyor. Bazıları geliyor, yani iş yerinde burada da var, ayak kaydırmalar, işte insanı yerinden etmeler. Bu şekilde çok fazla işte hani buradaki insanların daha anlayışlı ya da daha daha her şeyi aşmış olduğunu düşünüyorsunuz ya. Aslında o alt seviyeden orta seviyeye ve orta seviye ile üst seviyenin arasında gidip geldiğinizde aslında görüyorsunuz ki burada da Türkiye'de aynı, yani Türkiye'nin Türkiye'deki iş yerinizin iç işlerinde olan sıkıntıların aynısı burada da var. Bir üstünüz sizin asla bir üste gelmenizi istemiyor. İşte desteklemiyor. Yani çok nadir vardır bu şekilde e, gerçekten olağanüstü bir şekilde işte üstünüzün size destek verip daha üstü <laughs> taşımaya çalışması falan ama e, yok yani. Burada zaten kimse kimseyi kolay kolay iş, yani buradaki insanlarda bir de şöyle bir durum var. İnsanlarda hırs olmadığı için bir üst, bir üst, bir üst kaygıları yok. Dolayısıyla sizin bir üstünüzdeki insanın e, olduğu seviyede gerçekten yıllarca kalacağını düşünün. Çünkü insanlar böyle mutlular burada. Dolayısıyla orada yıllarca duracağı için siz de yıllarca onun altındaki <laughs> seviyede aynı firmada bulunduğunuz takdirde devam edersiniz. <laughs> Yani e, küçük iş yerlerinde yine patron dengesizlikleri e, devam ediyor. Hiçbir fark yok. İnsanların bugün söyledikleri yarını tutmuyor. Zaten iş, baş, iş başvurularında zaten tükeniyorsunuz arkadaşlar. Başvuru yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. Bir de burada şöyle bir durum var. Şimdi sizin Türkiye'de bir e, şeyiniz var, e, uzmanlığınız var. Mesela atıyorum siz muhasebecisiniz Türkiye'de ve sadece muhasebe işlerine başvurursunuz. Buraya geldiğinizde sizin Türkiye'deki muhasebeciliğiniz işe yaramayacağı için ve zaten siz bunu göze alarak buraya geldiğiniz için nerelere başvuracaksınız? Diyeceksiniz ki ya ben ne iş olsa yaparım deyip işte garsonluktu, işte şoförlüktü, belki inşaat sektörüydü. Bu arada en iyi kazandıran sektörlerden bir tanesi inşaat. Söylemeden geçemeyeceğim. İşte inşaattı, yok işte yani çeşitli çeşitli aslında sizin uzmanınız, uzmanlığınız olmayan, uzmanlık gerektirmeyen bir sürü alt işlere başvuru yapacaksınız ya. Bunların her biri için farklı C V hazırlayacaksınız burada. Çünkü ben buraya ilk geldiğimde yaklaşık dört beş tane farklı C V'm vardı. Sektörüne göre farklı C V'ler hazırlamıştım ve o şekilde başvuru yapmıştım.
Ve dolayısıyla da e, bu süreç bayağı yoruyor insanı. E, birçok insan yaşadı. Siz de eğer bu şekilde yani, yani ev bulmak apayrı bir dert. İşte geleceksiniz, kimse size ev vermek istemeyecek çünkü burada bir kredi skoru geçmişiniz yok, burada bir geçmişiniz yok, burada ne kadar kalacağınız belli değil. Dolayısıyla ev sahipleri zaten birçoğu, hani Türkiye'de şey vardır ya, bir senelik peşin, altı aylık peşin kira verseniz kimse size gık demeden evine verir. Burada öyle bir şey de yok. Zaten kanuni değil altı aylık peşin ya da bir yıllık peşin kira almak. Ama alanlar var, razı olanlar var. Bankada ne kadar para gösterirseniz gösterin ya da ne kadar peşin kira verirseniz verin. Ee, birçok insan bunların hiçbirini kabul etmiyor. İnsanlar sizin buradaki ödeme düzeninize, yani kredi skorunuza bakıyor. Bankadaki paranıza bakıyor birçoğu. Hani eğer kredi skorunuz yoksa bankadaki paranız sizi kurtarabilir. altı aylık kira vermek kurtarabilir ama tekrar söylüyorum, bu yasal değil normalde ve işi kitabına göre yapan kimse de bunu kabul etmiyor. Aksine daha az kirayla kredi skoru, daha az kira teklifiyle kredi skoru yüksek bir insan sizin bir senelik kirayı peşin vermenizden öne geçiyor ve e, ev sahibi ona, onu tercih edebiliyor. Çünkü güvenilirliğe bakıyorlar. Ev bulmak da bir hayli sancılı bir süreç. Bunlar da sizi tüketiyor. Dolayısıyla siz hiç alışmadığınız tarzda evlerde oturmaya da razı oluyorsunuz. Ne oluyor? Alışmadığınız tarzda bir evde oturuyorsunuz. Küçük ya da basement katı ya da bir ailenin bir odası diyelim. Ee, derken zaten işte ev bulmak sıkıntı, işi bulmak sıkıntı, iş bulsanız o işte uzun zaman çalışmak sıkıntı. Bunların hepsi sizi tüketiyor ve daha sonra o kaçarak e, terk ettiğiniz <laughs> Türkiye'ye geri dönmeye karar veriyorsunuz. Türkiye'ye geri döndükten sonra da muhtemelen daha onu yaşamadım. <laughs> Allah da yaşatmasın ama ilk bir sene falan ya da altı ay oh be iyi ki geldim diyorsunuz. Ondan sonra da e, <laughs> niye ben Kanada'dan Türkiye'ye geri döndüm, manyak mıyım diyorsunuz. Belki de ben de yaşayacağım, bilmiyorum ama benim gözlemlediğim bu. E, farklı hikayeleri olan insanlar, Kanada'dan Türkiye'ye geri dönen ve pişman olan ya da hiç pişman olmayan iyi ki geri dönmüşüm diyenler, e, yorum olarak yani hikayeleri, yorumlara hikayelerini yazsınlar. Gerçekten ben bunları çok büyük bir zevkle okuyorum. Hepsi bana birer tecrübe oluyor. Zaten bu size anlattığım olayların yüzde ellisine yakın hikayeyi de Kanada'ya geldiğime pişmanım videomun altındaki yorumlarda görebilirsiniz. İnsanlar kendi hikayelerini anlatmışlar. yirmi yıldır burada yaşayıp pişman olanlar, geri dönemeyenler, on iki yıldır Burada yaşayıp tek bir günde karar verip Türkiye'ye geri dönenler. Ha bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela diyelim ki burada uzun zamanda işte bir düzen tutturdunuz, artık işiniz gücünüz düşündüğünüz gibi orta düzey bir işiniz var. Evinizi geçindiriyorsunuz. Hatta kenara da üç beş kuruş para koyuyorsunuz. Yani yıl boyunca on bin dolar bile bir kenara para koysanız Türkiye'ye tek bir gidişinizle zaten atıyorum üç kişilik bir aileyseniz ortalama bir beş altı bini sadece uçak parasına gidiyor. Geri kalanı da zaten Türkiye'de geçirdiğiniz zaman da yiyorsunuz. Hani, e, yiyorsunuzdur herhalde bir iki üç bin dolar yenilir. Ve sonra bir bakıyorsunuz bütün yıl boyunca çalış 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 çalış. Ondan sonra hadi kenara on bin dolar para attım diyelim. E, o, onun keyfini yaşıyorsunuz. Sonra Türkiye'ye gidiyorsunuz, bir geliyorsunuz, bakıyorsunuz yine her şey sıfırlanmış. Yani eğer burada bir ev alma işine falan girdiyseniz zaten Türkiye'ye gitme olaylarını bir süre ertelemek zorunda kalıyorsunuz. Masraf etmemek için vesaire vesaire. <laughs> Yani konu böyle e, Arap saçına dönüyor. Ha gelip burada kalıp uzun vadede mutlu hikayeler var mı? Kesinlikle var. Ee, yani ama eminim <laughs> ama birçoğunluğu da bu şekilde geri dönüş yapıyor Türkiye'ye ya da hala burada ve dertli bir şekilde yaşamaya devam ediyor. Ee, burada benim videolarıma böyle çok şey olarak böyle katı olarak yorum yapan bir kitle var. Ee, bu kitle bana kalırsa zamanında aileleri gelmiş ve bütün bu zorluğu çekmiş olan ailelerin çocukları falan. Yani zorluk çekmemiş, burada doğmuş, Türkiye ile ilgili çok fazla bilgisi yok. Arada sırada tatile gidiyor. Ee, buraya da yeni gelen Türklere karşı böyle bir e, antipati doğmuş onlarda. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü bana şey diyorlar işte, e, memnun değilsen geri dön ülkene falan diyorlar ama aslında kendi ülkeleri de aynı <laughs> zamanda. Neyse yine dert yandım ama. İşte böyle arkadaşlar. Sizin de hikayelerinizi merakla bekliyorum. Ne yapıyorsunuz? Beni takip etmiyorsanız takip etmeyi asla unutmuyorsunuz. Videomu beğendiyseniz beğendi, beğenmediyseniz de beğenmedi tuşuna basabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Aklınıza mukayyet olun. Burada bir dostunuz olduğunu asla unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.